Herkese günaydın. <clears throat> Bugün günlerden cumartesi. Ee, ben çalışıyorum bu hafta sonu. Hacı izinli. Ama bugün üç on kala başlıyorum. O yüzden böyle sakin bir sabah geçirebiliyorum. Ee, uyandık. Şimdi buzlu kahvelerimizi içeceğiz. Sonra markete gidip <clears throat> kahvaltılık bir şeyler alacağız. Dedim ki böyle hafta sonu vlog olsun. Ee, o şekilde işten sonra e, sekize çıkıyorum. Annemlere gideceğiz. Lahmacun yiyeceğiz. Sonra annem saçımı kesecek. Ee, öyle bir güzel bir cumartesi olacak. Ee, bakalım. Çalıştığım için hani öyle çok fazla bir şey yok ama olsun, yine de bir, bir vlog başlatayım dedim. Ee, saçımı da boyamam lazım. Belki yarın sabah boyayabilirim, bakalım. Öyle şimdi kahvemizi içeceğiz. Sonra dışarı çıkacağız. Bugün yirmi altı derece falan. Yani bayağı sıcak. Öyle. Ee, şimdi kahvemizi yudumlayalım. Sonra görüşürüz. Hmm. Hmm.
Görmemesine imkan yok. Ya konser günü geldiğinde de
Aslında iyi fikir tabii. Yani bütün
Evet, şimdi öğle arasına çıktım. Ee, patronumuz dün çilek, e, bir de dondurma falan almış. Ee, şimdi öğle arasında onu yiyeceğim. Sadece on beş dakika zaten. Bir de sıcaktan insan hiç acıkmıyor zaten. Saatlerimiz şu anda e, beşe geliyor galiba. Saat sekizde çıkıyorum. Sonra hacı almaya gelecek. Oradan da annemlere gideceğiz. Lahmacun yiyeceğiz. Evet, saatlerimiz şu anda sekizi çeyrek geçiyor. Ve çıktık, annemlere doğru gidiyoruz. Bayağı yoğun bir gündü. Çok iş vardı. E, bir de yüzde yirmi beş indirim olduğu için daha çok böyle iş oluyor. Hava da çok güzel zaten. Ee, öyle şimdi annemlere gidiyoruz. Ee, üstümü değiştireceğim orada çünkü elbiseyle rahat edemem. Babamla hacı maç izleyecek. Biz de annemle balkonda e, YouTube falan bakmayı düşünüyoruz. Ee, eskiden yazlar öyle yapardık. Annemle balkonda otururduk. Ondan sonra böyle YouTube falan izlerdik. Çok keyifli oluyor. Öyle şimdi oraya doğru gidiyoruz.
Evet, şimdi annemlere geldik. Annemin bu limon temalı sofrasını, balkonu göstermek istiyorum. Çok güzel. Biz lahmacun yiyeceğiz. Annem balık yiyor. Böyle çok güzel yastıklar paylaşayım burada. Çok güzel. Şimdi bize afiyet olsun. Evet, şimdi yemeğimizi yedik. Şöyle bir yaz akşam ortamı yaptık. Çok güzel.
Başladın. Ekstra ekstra Hollywood starıydın. Ne diyorsun ya?
Vlog çekiyorum.
Göstermedim. Ve dün gece
Sen çekmiyor anne,
Ha.
buraya gelip neredeyse backstage'de bütün gece editlediğimiz, aa yok ya
kendini çek.
Hmm.
editleyip bugüne yetiştirmeye
Sakin olun.
Beşiktaş olmuşsun ya kral.
çalıştığımız için Salla'nın klibinden hiçbir görüntüye henüz bakamadım.
Beşiktaş'a mı diyor acı
Çarşı.
Düşünün yani.
<laughs>
Ha?
Hacı geçen ne yapıyorlar biliyor, şeyi gösteriyor.
Yarın Fransa'ya uçuyoruz.
Ee, işte herkes birbirinin işte Galatasaray bir yanda oynuyor, Fener.
dört K yap. üç G. Evet, Ceylan geçti az önce. <laughs> Evet, saatimiz şu anda on bir buçuk, eve gidiyoruz. Havayı biraz gösterdim size. Yaz aylarında burası böyle çok güzel, böyle aydınlık oluyor bu saatte bile. Şu an beni net görebiliyorsunuz. Bu yine böyle biraz daha böyle karanlık, e, zamanı. iki üç hafta sonra bu saatte bile ma-, gökyüzü masmavi olacak. Öyle bayağı keyifli bir akşam geçirdik annemlerde. Saçımı falan kestik. Sonra işte YouTube falan izledik. O şekilde şimdi eve doğru gidiyoruz. Ee, evde bakalım. E, Medcezir'e başladık biz. Medcezir, Medcezir'i izliyoruz şu anda. otuz küsür bölüm izledik. yetmiş bölüm falan var sanıyorum. Ondan sonra yeni bir diziye de başlarız. Sonrasında bakalım nasıl olacak. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Herkese yeni bir videodan merhaba. Çok çok uzun zaman oldu biliyorum. Ee, kusura bakmayın ama gerçekten yoğunluktan dolayı hiç video çekemedim. Ee, bugün normalde ben çalışıyordum fakat, e, dün akşam hafif böyle boğazım ağrımaya başladı. Ama hani uyuyunca belki geçer diye düşündüm. Sonra sabah uyandım, gerçekten yutkunamıyordum. Gerçekten boğazım o kadar acıyordu ki anlatamam. Hala da çok ağrıyor. Böyle kuru grip gibi bir şey var sanırım bende. Kulaklarım falan da acıyor.
Hatta duşumu falan oldum sabah, e, işe gitmek için. Sonra baktım yani gerçekten boğazım falan ağrıyor. Hafif de halsizlik var. İş arkadaşlarımı aradım. Patronumu aradım gelemeyeceğim diye. Ee, gerçekten en son ne zaman böyle evde uyanıp <laughs> sabah kahvemi böyle hani işe gitmeyeceğim bir zaman içtim hiç hatırlamıyorum. Gerçekten çok çok yoğun çalıştım. Hatta bu hafta da altı gün çalışıyorum. Önümüzdeki üç haftada, e, haftanın altı günü çalışıyorum. E, yazdan dolayı böyle yoğunluk oluyor. Zaten Ramazan'dan sonra inanılmaz bir yoğunluk başladı benim için. O yüzden Ramazan'dan sonra tam böyle hep bir video atamadım yani maalesef. E, bunun için kusura bakmayın lütfen. Bir aya yakın videosuz kaldınız. E, ama bazı böyle zamanlar oluyor. Çünkü YouTube benim işim değil. Hani hobi olarak yapıyorum. E, elimden geldiğince e, hayatımdan anılar, videolar paylaşmaya çalışıyorum. E, o yüzden e, işten gelince de çok yorgun vesaire oluyorum. E, mesela dün video çekecektim. Hani dedim haftalık bir vlog olsun. Çünkü yoksa çekemeyeceğim. Dün sadece yemeği poşete koyarken çekmişim. Sonra bir daha çekemedim. O şekilde yani. E, bugün evdeyim. E, inanılmaz yağmur yağdı birkaç gün. E, balkon eşyaları falan hep şu arkada duruyor. Şurada hatta görünüyor hafif. Bugün evdeyim. Yarın da normalde çalışıyorum. Akşama doğru bakarım. Çalışabilir miyim, çalışamaz mıyım ona göre e, iş arkadaşlarıma haber ederim. Şimdilik böyle kahvemi içeceğim. E, televizyon izlemeyi düşünüyorum. Ev ile ilgili yaptığım bir takım değişiklikler oldu. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani bir takım böyle birkaç aksesuar falan e, böyle değişiklikler yaptım. Onları da size göstereceğim şimdi. Evet, birisi şu tablolar. Çok güzel görünüyor gerçekten. Böyle altın kenarları ve şöyle e, çiçekli şu kısımlar falan çok hoşuma gidiyor. E, bu içindeki şeyleri ben şeyinden almıştım. <clears throat> Ama Temu'da şeyinde hepsi satılıyor. Tablolar Desenio'dan. Bunlar zaten ben bekarken almıştım. E, bu şekilde buraya astım bunları. Buraya astım. Çok güzel oldu. Bu duvara zaten böyle bir şey yapmak istiyordum. Böyle kur, e, boş kalmıştı. E, o yüzden bunları astım. Aslında böyle iki tane daha olsaydı güzel olabilirdi. İkili böyle dörtlü şekilde güzel olabilirdi. Çünkü bu çeşit e, tablo <coughs> bu çeşit çiçekli tablolar inanılmaz farklı çeşitler var e, şeyinde olsun, Temu'da olsun. Bu, bu arada sesimden dolayı kusura bakmayın, gerçekten gelip gidiyor. <coughs> Bu şekilde bunları buraya astım. Sonra şu çiçeğim uzun olduğu için e, şöyle ayaklı bir tane e, şey aldım. E, saksı değil, vazo. Yani bilmiyorum yani işte çiçeğimi böyle içine koydum. Çok hoş bir görüntü oldu bence. E, çok uygun bir fiyata aldım. Bunlar normalde altı yüz yedi yüz krona satılıyor. Sanırım el yapımı tarzında olduğu için. E, ama ben çok uygun fiyata buldum. yüz krona falan buldum. E, Temu'dan aldım. Çok güzel bir indirim vardı. yüzde yetmiş, yüzde seksen falan indirim vardı. Oradan buldum. Hemen aldım. E, çok hoşuma gitti yani buraya, bu köşeye. Ki bu normalde biliyorsunuz yemek masasının üstünde duruyordu. E, buraya koydum ben de. Çok güzel oldu bence. Şöyle bu şekilde. Burada da şömine vardı. O şömineyi de ben kaldırdım. Daha sonra gelelim e, mutfak masasına. Mutfak masasına şöyle bir şey yaptım. Bu e, yapay çiçeklerden aldım. Bunu buraya koydum. Bu salonda duruyordu biliyorsunuz. Buradaki desen tablolardaki desenle aynı. Bu arada bu desene bayılıyorum. Çok güzel. Gerçekten bunun böyle büyüklerini istiyorum. Aslında bunun çiçeğin altına şunun büyüğü olsaydı çok daha güzel olurdu. Bir de böyle Roma döneminden kalma böyle sütunlar koydum. Bir de böyle altın e, mumluklar vardı. Onlardan aldım şeyinden. Hatta bir videomda bunları göstermiştim size. Onları da buraya koydum. Bence hoş bir görüntü oldu. Çok hoşuma gitti. Şimdilik bu şekilde duruyor. Ee, evdeki bir değişiklikler yaptım böyle. Hani malum yaz geldi dedim, biraz böyle değişiklikler olsun. Ee, bence güzel oldu. Çiçek zaten burada duruyordu biliyorsunuz. Onu işte bunu alınca bu yemek masası boş kaldı. Dedim ki o zaman bunları buraya koyayım. Bence güzel oldu. Ee, hoşuma gitti yani. E, tablolar falan da hoş durdu. Tam böyle yaza uygun e, tarzında. O tablolardaki çiçeğin des- çiçek desenleri, yastık kılıfları falan da var. Onlar da çok güzel gerçekten. Hani balkonunuza olsun, terasınıza olsun ya da salonunuza olsun çok güzel bir görüntü katıyor bence bana göre.
Evet, herkese ertesi gününden günaydın. Ben hala hastayım. Kulaklarım, boğazım, e, burnum her yer <laughs> ağrıyor, yüz tarafındaki her yer. E, bugün de evdeyim. Zaten dün söylemiştim bugün de evde olacağımı. E, bu video farklı oldu. Böyle farklı günlerden falan çekmiş olduğum bir vlog oldu. E, öyleymiş <laughs> nasip bu sefer. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, herkese şimdiden hayırlı bayramlar. Ben bu bayram çalışıyorum. Eğer böyle hasta olmaya devam etmezsem. E, gurbette tatil yok maalesef. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.